Gel.
Hocam, müsait miydiniz?
Esma. Müsaitim, gel gel. Otursana.
Yok yok. Acelem var. Küçük bir şey rica edecektim.
Et bakalım.
Akşam sekiz buçuğa kadar Eylül'ü oyalayabilir misiniz acaba?
Dünyanın en riskli ama aynı zamanda en keyifli meşguliyeti. Zevkle.
Yaşasın.
Peki ben bu riski niye alıyorum Esma?
Sürpriz. Akşam sekiz buçukta Eylül'ü getirdiğinizde görürsünüz. Tamam.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Güzel müzik yapıyor ama.
Merhabalar. Buyurun efendim, afiyet olsun.
Niye ben mi yiyeceğim ya? Almıyorsun. Oh harika. Diyette miyiz ya?
Buyurun efendim, kanepe alır mıyız?
Ha? Nasıl gidiyor? Eğleniyor musunuz?
Afiyetler olsun. Kanepe alır mıyız?
O zaman ben gidiyorum kızlar. Kendinize iyi bakın, tamam. Hop.
Hı?
Sen miydin ya?
Ya benim öyle işte ne güzel çarpıştık değil mi?
Evet öyle oldu. Senin için yapabileceğim bir şey var mı?
Ya, <laughs> yok böyle ne güzel patates mi dağıtıyorsun sen anne?
Aynen.
Patatesi değil ama. <laughs>
<laughs> O çok lezzetliydi.
Hmm, afiyet olsun.
Sağ ol.
Gömlek yakışmış çok.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Hı, oldu.
Buradayım. Bir şeye ihtiyacın olursa buradayım.
Ben de buradayım, hep buradayım.
Peki. Tamam. Süper. Görüşürüz.
Kanepe alır mıyız?
Ne güzel olmuşsunuz.
Ben alayım. <laughs> Afiyetler olsun canım. Kanepe alır mıyız?
Fatih Hocam.
Ne haber abi?
Sağ olun hocam. Siz nasılsınız?
Bak bunlar çok zararlı. Bunlardan çok fazla yeme sakın ha.
Tamam hocam. Anlaştık.
Oo Selim Hocam. Hoş geldiniz Aşkın Ateşi Partisi'ne.
<laughs> Çok havalı bir ismi varmış.
<laughs> Ben her sene böyle Eylül için doğum gününde dilekler diliyorum. Bu sene bol bol aşk dilediğim için Aşkın Ateşi Partisi olarak totem yaptım.
Ee, nerede doğum günü kızı? Kaçırmadım herhalde.
<laughs> Yok, onu Ali Hoca getirecek. O yüzden Şoketto'ya geri sayımdayız. <laughs> Ben giriyorum. <laughs> Aa, alır mısın tatlım?
Hı, teşekkür ederim canım.
Niye geldin diye sormayacağım. Her yerden çıkman normal oldu artık.
Güzel. Alışmaya başladın.
Hayırdır?
Bir saat içinde yetişmemiz gereken bir yer var. Gelir misin benimle?
Öyle olmaz. Madem giyinmişsin, kazanırsan gelirim.
Okey.
Bak söz verdin Eylül. Sürprizi bozmayacaksın.
Tamam sen merak etme ben hallederim.
Göreceğiz bakalım. Geliyorlar arkadaşlar.
İnanmıyorum ya. Herkes gelmiş.
Nereden anladın? Yoksa Ali Hoca mı söyledi?
Benden kaçmaz.
Mutlu yıllar.
Bu ne be?
Bu senin için.
Aa, teşekkür ederim ya sağ ol.
Pasta! Pasta, pasta gelsin, pasta gelsin. Dur, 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 dur. Dilek tut. Dilek.
Ay Esma.
Tut.
Sen bu pastayı seversin ama ha.
Benim sevdiğim abi.
Ya.
Evet, ama çikolatalı olsa daha iyi.
Efendim Murat?
Komutanım ne yaptın? Söyledin mi kıza bu adli tıptaki meseleyi?
Ha yok, daha söylemedim.
Peki benden istediğin yeni bir şey var mı? Yardım edemedim diye huzursuzum.
Yok yok, senin huzursuz olacağın bir durum yok. Ben önce bir babamla konuşacağım. Ondan sonra Eylül'e söyleyeceğim. Tamam, bir ihtiyacım olursa ben seni ararım tekrar.
Emrin olur komutanım. Kal sağlıcakla.
Hiç gerek yok.
Şu üstünü yememek lazım.
Değil mi?
Güzel.
Evet burası şey. Güzel yapmış.
Evet, üstünü yememek lazım.
Şundan bir tane.
Esma gene yapmış yalnız.
Dere.
Evet. Bu güzel gecede böyle güzel bir sürprize benimle birlikte eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Bravo! Esma!
Hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Ve iyi ki doğdun Eylül.
İyi ki.
İyi ki doğdun hocam.
Bu gece benim için geldin buraya doğum günü kızım.
Ne oldu? Tebrik konuşmalarına mı başlıyoruz?
Hayır, konuşmak yok. Seni bir yere götürmek istiyorum.
Nereye? Bu sefer dövüşmeden mi geleceğim sence?
<laughs> Benim için fark etmez. Bu dövüşlerin sonu hep güzel bitiyor. Sen seç yani.
Eh Esma.
Aa!
Yani şu kadar güzel pastanın üstüne yaktın bizi be.
Aa!
Sürprizler hiç bitmiyor diyorsun ya.
Pardon. Fatih itfaiyeyi ara.
Uh! Alev alev yandı buralar. Maşallah. <laughs>
Bu ne ya?
Ben böyle bir yere ilk defa geliyorum.
Öyle mi? Eğer o meşhur telefonu çalmazsa hepsine bineceğiz. Gel.
Nereden başlasam anlatılmaz. Ben pes etsem aşk bırakmaz. İmkansızdı ya gerçek olmaz. Biter sandın, geçer sandın. Sonu kıyamet kaçılmaz. Sen beni anlat soranlara sevmemiş gibi yaparsın. Kurtul bu aşktan, kaç, belki de çok yol alırsın. Sakın sözlerim yolundan alıkoymasın. Ey yüce insan, sen mükemmel olana layıksın.
Kazanmayı çok seviyorsun değil mi?
Sen beni anlat, soranlara sevmemiş gibi yaparsın. Kurtul bu aşktan, kaç, belki de çok yol alırsın. Sakın sözlerim yolundan alıkoymasın. Ey yüce insan, sen mükemmel olana layıksın. Sen beni anlat, soranlara sevmemiş gibi yaparsın. Buldun aşktan ya, ardına bakmadan kaçarsın. Sakın sözlerim aklını karıştırmasın. Sen güçlü insan, tek başına da ayakta kalırsın.
İlk kez çocuk gibi hissediyorum kendimi gerçekten.
Güzel. Mutlu musun peki?
Çok mutluyum.
O zaman doğum günün kutlu olsun Eylül'lerden. İyi ki doğdun. İyi ki varsın. Benim hediyem de çocukluğun olsun.
Teşekkür ederim.
Yalnız daha bitmedi. Bir sürpriz daha var.
Nasıl?
Bir yere gideceğiz şimdi.
Nereye?
<laughs> Merak etme, seveceğim bir yere. Bak şu sondaki bank var ya. Oraya ilk giden kazanır.
Tamamdır.
Yalnız benim ayağım hala ağrıyor, bilgin olsun. Daha tam geçmiş değil.
Tamam tamam ağlama.
Yarışmadan duramıyorsun değil mi? <laughs> Nasıl izi gidiyor? Yarışacak birini bulamayınca da kendinle yarışıyorsun devamlı.
Aferin, çözmüşsün beni.
Hmm. O zaman başlayalım. Üç, iki, bir, başla.
Kazandım.
Kazandın. Mutlu musun?
Evet.
O zaman ben de evet.
Bir daha.
Okey.
Ay. Bu sefer kazanmana izin vereceğim.
Demek izin vereceksin öyle mi? Sevdiğin kadının elini tuttuğu an kalbinin en hızlı attığı andır.